Peki, şimdi bir uzun zamandır seninle konuşmadık ama bir altın da sorasım var. Madem bu kadar çok ürün konuştuk seninle. Yeniden böyle bir güvenli liman haline geliyor mu? Amerika tarafında faiz artırımlarının artık sonuna gelinmiş olması, enflasyonun kontrol altında olması ve bunun teyidinin sağlanması vesaire ortaya çıkacak parayı o tarafa doğru iter mi?
Ben oradaki en büyük riskin ya da fiyatlama üzerindeki en büyük unsurun bir kere jeopolitik riskler olduğunu düşünüyorum. Özellikle içinde bulunduğumuz günlerde. Yani hep o söylediğim bir daha söyleyeyim. Maalesef o kadar şeye alışıyoruz ki gündeme. Rusya-Ukrayna konusu tamamen gündemden kalktı. Neredeyse İsrail-Hamas konusu bile çok minimal hale geldi artık. Yani dünyanın şeyi değil, ana gündem maddesi maalesef değil. Bu da finans piyasasının, dünyadaki finans piyasasının bir acı gerçeği aslında.
Sadece finans piyasasının değil, yani hayatın doğal akışının aslında olduğu hal bu. Ne kadar uzun süre o savaşın içerisinde, yani çok acımasızca bir şey söylediğim farkındayım.
Doğru söylüyorsun.
Ama o savaşın bizatihi
Düşüncem değil ki, işin gerçeği, yaşanan hali yani.
yani bizatihi o savaşın muhatabı değilsen ve ilk zarar göreni değilsen sonuçta bir yerden sonra evet, yani senin evin yanmıyorsa ya da karşı apartman yanmıyorsa 5 mahalle ötesinde bir yerin yanması seni bir süre gündeminde kalıyor.
Bu yangının içinde değilsen orada.
Bir süre onunla ilgileniyorsun ama ondan sonra burada yangın çıkmaması için de başka önlemler, başka şeyler yapman gerekiyor. Doğal olarak o senin gündeminden düşüyor. Bu çok yani hayatın doğal akışıyla ilgili bir şey.
Doğru, haklısın. Şimdi buradaki hikaye bence şu. Bir, portföylerde mutlaka kıymetli maden. Benim tercihim altın ve o işin çok uzmanı değilim. Dolayısıyla işte gümüş merak edenler var, başka şekilde soranlar var. Fon mu alalım, işte hisse senedi haliyle olan sertifikayı mı alalım diyenler var. Bir, portföylerde mutlaka şey olmalı, altın olmalı. İki, bunu isterseniz fon olarak alın, isterseniz hisse senedi olarak. Buradaki temel hikaye ya da fiyatlama üzerindeki genel etkiyi bence şöyle göreceğiz. O da şu. Senin söylediğin gibi bugün sona ermiş bir FED faiz arttırım döngüsü var. Bundan sonra bir süre beklenecek ve kuvvetle muhtemelen 2024'ün ikinci yarısına giderken de bir faiz indirim döngüsüne başlanacak gibi. Bu genel manada çok böyle kaba hatlarıyla söyleyeyim.
Hı hı.
Amerika'da faizlerin düşeceği beklentisi bir kere altını kıymetli kılar. Çünkü bu ne demek? Faiz artması, faizin inmesi, dövizin, doların zayıflaması demek. Zayıflayan dolar altına yarar. O ilişki orada ters.
Hı hı.
Ama neden kalın bir çerçeve bu. Yani çok ne derler, genel bir yaklaşım dedim. Çünkü dünyada işte hatırlayacaksın böyle faiz savaşlarından falan söz ediyor. Yani Amerika o faiz indirmeye başladığında şeyde de ne derler, Avrupa Merkez Bankası'nda eli armut toplamayacak. Onlar da herhalde kendilerince bir şey yapacaklar. Onun için oradaki genel yaklaşımı bir doğru okumak lazım. Ama ben mutlaka portföylerde bir altın bulundurulması gerektiğinin altını bir kez daha çizeyim. İçeride söyleyebileceğim şey şu. Bizim yatırımcımız hem altını hem dövizi aynı portföyde tutmaya biraz meraklı ama onu iki ayrı ürün gibi okuyor. Yani işte ne kadar param var, yani paranın dağılımı ne dediğinde işte %20 altınım var, %20 dövizim var diyor. Ama içerideki altın fiyatı da netice itibariyle dövizle belirlenen bir fiyat. Onun için bir kez daha o portföy dağılımı yapılırken biraz daha şey yapmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Çünkü orası sadece yani dövizi ayrı, altını ayrı okuyunca sanki elinde iki enstrüman varmış gibi değerlendiriyorsun, düşünüyorsun. Ama çok öyle olmuyor. Onun için dikkatli olmak lazım ama son cümle bu konuyla ilgili şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hani o demin anlattığım işte FED faiz indirimlerine başlayacak. Dolayısıyla bu fiyatlama üzerindeki etkisi olacak konusu. Orada biraz şunu unutmamak lazım. Özellikle FED bu sözlü yönlendirme kısmında o kadar iyi ki yani faiz indirimlerinin artık başlamasına yakın o mesaj kuvvetlenirse zaten bu fiyatlama başlayacaktır. Yani şöyle olmayabilir. Bir gün işte örneklemek istiyorum. Mayıs ayında küt diye bir haber düştü. Dendi ki FED faiz indirdi. Aa, faiz indirdi. Hadi buradan altın yükselir dediğin yerde o klasik hani o beklenti alınır gerçekleşen satılır döngüsünde senin aldığın altını zaten o güne kadar daha öncesinden riskini almış, pozisyonunu almış ve dönüp satmak isteyen bir yatırımcı grubun olduğunu da karını realize etmek isteyen bir yatırımcı grubunun olduğunu unutmamak lazım.
Kârını alacak.